Haber Global ekranlarından bir kez daha merhabalar. Saatler 1'i göstermek üzere gündeme dair gelişmelerle kısacık bir aranın ardından karşınızdayız. Hemen Küçükçekmece'ye döneceğiz. İstanbul Küçükçekmece'de seyir halindeki metrobüs kontrolden çıkarak karşı yönden gelen metrobüse yandan çarptı biliyorsunuz ve kazada bir kişi hayatını kaybetti. 50 kişi de yaralandı. İkisi şoför, 3 kişi gözaltına alındı. Haber Global muhabiri Eren Coşkundili o noktada şu anda, hemen son gelişmelere dair ayrıntıları öğrenmek için Eren'e dönelim. Eren, söz sende.
Sinem Danacı, ben de son durumu aktararak başlayayım. Öncelikle bulunduğumuz bu güzergahta hem yolda hem de metrobüs hattında trafiğin normale döndüğünü, seferlerin gerçekleştirilebildiğini söylemiş olalım. Maalesef ki bir vatandaşımızı o metrobüs kazasında kaybettik. İkisi ağır olmak üzere 45 vatandaşımızın da hastanelerde tedavilerinin devam ettiğini biliyoruz. Ve bununla birlikte de tabii ki de gözaltılar vardı senin de söylediğin gibi. Metrobüs şoförü iki kişiyle birlikte bir de denetim amiri gözaltına alındı. Son durum bu şekilde. Olaysa sabah saatlerinde 9 civarında gerçekleşti. Beylikdüzü istikametine giden seyir halindeki metrobüs işte bulunduğumuz tam da bu noktada havalimanındaki o virajı dönerken Yenibosna ile Sefaköy durakları arasında önce bir başka metrobüse çarptı. Kontrolden çıktıktan sonra ise bariyerlere vurdu ve yaralılar olduğu bilgisi üzerine de tabii ki de hemen ekipler yönlendirildi ki çok sayıda ekip de burada o çalışmalara destek verdi. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Dakikalar ilerlediğinde ise maalesef bir can kaybı olduğu haberi geldi. Yaralı sayısı ise saat başı maalesef ki artmaya devam etti. Şu an itibariyle ise 45 yaralının hastanede tedavileri devam ediyor. Bunu belirtmiş olalım. Tabii kazanın ardından da aslında bazı sorular da gündeme gelmişti ki bunlar da tabii yapılacak incelemeyle birlikte acaba bir ihmal var mıydı, kaza neden gerçekleşti, bu da ortaya çıkacaktır. Ama kamera görüntülerine baktığımız zaman da aslında ve çevredekilerle konuştuğumuz zaman da bir metrobüsün Bazı yolcuların iddiasıdır ki biraz hızlı olduğu ve karşı yönden gelen, yani Beylikdüzü istikametine giden diğer metrobüsünde bir manevra yaptıktan sonrasında hem o metrobüse çarpıp daha sonrasında bariyerlere çarptığı yönünde o güvenlik kameraları görüntülerine de ulaşmış olduk. Şu an itibariyle aslında kazanın ardından hem metrobüs hattı hem de E5 güzergahı trafiğe kapatılmıştı. Yan yollardan ulaşım sağlanıyordu, öyle söyleyelim. Metrobüs hattında ise Çağrı Çalışkan'dan göstermesini rica edeyim. Şu an itibariyle iki yönde de hem Beylikdüzü yönü hem de Söğütlüçeşme yönünün de açık olduğunu belirtelim. Ve metrobüs hattında ise o temizlik çalışmalarının tamamlanmasının ardından tam şu anda kamera açısındaki yer kazanın gerçekleştiği nokta. O metrobüsten dökülen parçaların toparlanmasının ardından, yolun temizlenmesinin ardından da metrobüs seferlerinin de normale döndüğünü belirtmiş olalım. Şu anda seferler işte metrobüsü de gördüğünüz gibi dubalarla belirlenen yolda metrobüs ana yola çıkıyor. Sefaköy durağında tekrardan metrobüs hattına giriyor. Yani kontrollü bir şekilde şu anda bu seferler sağlanıyor. Metrobüsün her iki güzergahta da hem Beylikdüzü hem Söğütlüçeşme yönünde de herhangi bir şekilde aksama olmadığını, ulaşımın devam ettiğini belirtmiş olalım izleyicilerimize. Trafikte de yine aynı şekilde her iki yöne de ulaşım şu anda sağlanabiliyor. Dediğimiz gibi metrobüs kazası ile ilgili iki metrobüs şoförü ve bir de denetim amiri gözaltına alınmıştı. Onların ifade süreçleri ve soruşturmaları da devam ediyor. Maalesef ki bir vatandaşımızı kaybettiğimizi söylemiştik. İkisi ağır olmak üzere de 45 yaralımızın da hastanedeki tedavileri devam ediyor diyelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Peki Eren Coşkundili aktarmış olduğunu ayrıntılar için çok çok teşekkürler. Şimdi